İskenderun Akçay mahallesinde yaşanan tır hareketliliği bölge halkının tepkisine neden oluyor. İskenderun limanına taşımacılık yapan tırlar park yeri bulamaması nedeniyle yaşanan hareketlilik bölge halkının tepkisine neden oldu. İskenderun sebze ve meyve halinin de bulunduğu bölgede tırların da gelmesiyle araç trafiğinde ciddi sıkıntı yaşanmaya başladı. Bölge halkı yaşananlara tepki gösterse de bölgeye polis gelip çalışma yapsa da sorun bir türlü çözülemiyor. Mahalle muhtarı ve bölge halkı ise yaşananlara tepki göstererek burada insanlar yaşıyor, bu konunun acilen çözülmesi gerekiyor dediler.